Lan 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 lan. Arkadaşlar ee, merhaba. Bugün sizlerle birlikte numacherin yaptığı oyunu oynuyoruz. Ee, çok güzel bir oyun. Bir dakika. Arkadaşlar ee, numacherin yaptığı oyunu oynuyoruz. Ben biraz kastım. Yani biraz oynadım. Ee, sonra işte biraz kastım, oynadım. Zaten buraya gelmek iki dakika falan ee, sürmüştü. Hemen gidelim tekrardan. Bu arada arkadaşlar ee, kanalı kapatabilirim. Çünkü hiç abone bir şey gelmiyor. Lütfen bu videodan like atın. Ee, saat sekiz ve yani gündüz sekiz. Ben çok rahat. Yani sesim falan iyi yani. Ee, İnşallah <laughs> diye sesler gelmez. Çünkü çok dikkat ediyorum. Çarpma hiçbir yere. İyi, güzel güzel güzel. Şimdi şurada bir yerde garaj olması lazım. O garaja gideceğim. Bu arada bunun part iki part üçünü de yapacağım. Çünkü ben bir kere bitirmiştim. Çok uzun. Ve sonra o kadar uzun ki. Yani coming soon olduğu yer çok uzun. Bir tane çimen var. Çimenler var. Altında coming soon yazıyor ve ee, arkasında yeşil bir araba veriyor. Lamborghini. Lambar. Lan ben de polis. Ya oğlum araba. Araba nerede? Araba. Araba yok. Sizin yapacağınız bug'ı ya. Şimdi buraya kadar ge- Aha, aha doğdu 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 doğdu. Koş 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 koş. Oo, çok hızlıymış. Biliyordum zaten ben bunu. Bayağı hızlı bir şey. Gerçekten. Yol temiz çünkü. Oo, daha demin iki kişi vardı. Neyse e, giderim böyle. Lan ne ne ne. As. Videodayım oğlum. Videodayım. Oğlum. Videodayım yazacağım diye. Lan H D admin'e girdim şimdi. Dayım. Ne, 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 ne. Ne diyorsun dayı? Aa, burnum akıyor. Ee, ben prim kasan bir prim kasan bir YouTuber.
Prim kasan bir YouTuber olmadığım için ee, şey aa YouTuber olmadığım için çok abone dilenmeyeceğim ama dilenebilirim. Çünkü çok, çok hatta üç abone dört abone düştük. Şu anda altı yüz, evet dört abone düştük. Birisi lütfen geri abone olabilir mi? Çok kötüyüm. Ee, otuz yapalım. elli de ee, yüzümü gösterebilirim. Ama yok ya. Dalga geçerler. Tipsizim çok. Lan ne ara buraya geldik? Ne ara buraya geldik? Bir tane sarı kırmızı araba lazım bize. Evet, sarı kırmızı. Türkiye. Aa hayır, sarı kırmızı değil. Ee, beyaz kırmızı, evet. Beyaz kırmızı araba lazım. Türkiye. Dünyada kaç ülke vardır? Ananın Türkiye. Ananın Lan! Tövbe tövbe tövbe. Vi. Vi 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 vi. O e, sarı ay hep sarı kırmızı diyorum. Fenerbahçe yok değilim. Ee, geri şey Galatasaray oldum babam yüzünden. Fenerbahçeli olanlar bir like atsın. Galatasaraylı olanlar abone olsun. Sayımızı bilelim. Neyse şuradan çat yandan. Ee, o arabayı alınca part ikiye başlayacağım çünkü çok fazla. Part iki de yarın gelebilir. Aa! Ya korktum. Hatta e, o arabayı, Türkiye arabasını, aha burada Türkiye arabası. Arkadaşlar gösterdim. Ee, siz o şey tümseye kadar gelin. Lan araba ver. Araba ver. Ara. Arabamı geri, kaskımı geri ver. Ya araba gitti. Bir saat bunun doğmasını mı bekleyeceğim ben? Ya. Oha gerçekten. Ha ya Rabbim ya.
Yeter ya. Aha. Yes. Saniyesi saniyesine düzenlemiş. Aldım, biraz gideceğim, sonra part ikiye başlıyorum. O da yarın gelir. Ama yani bugün çekeceğim, yarın editleyeceğim. Bir şey kalmadı. Neyse, video çok uzun oldu değil mi?